Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin tam da şu anda sana karşı en gerçek duygusu, düşüncesi nedir diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Evet, bu niyet ve enerjilerle başlıyorum. Önce aklınızdaki kişinin anlık durumuna bir bakalım. Şu anda kendini nasıl hissediyormuş, neler yapıyormuş, buna bir bakalım. Evet, tabii sizler de abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ancak bu şekilde zaten buradaki açılımla uyumlanabilirsiniz ve güzel olan durumları hayatınıza çekebilirsiniz. Dolayısıyla alma verme dengesini lütfen koruyalım, kollayalım. Evet, şimdi arkadaşlar bu kişinin hayatında şu an bir hız ve hareketlilik var. Ya çok hızlı hareket etmek istiyor bazı konularla alakalı ya da kendi istemi dışında, kendi isteği dışında hayatında, yani hayatın akışında bir takım hızlanmalar, ani değişimler meydana gelmiş gibi gözüküyor. Böyle bir durumu var ya da işte çok durağan biri ise biraz daha böyle hareket enerjisine geçmiş. Sanki böyle yaydan çıkan ok misali hızlanma niyetinde. Bunun etkisi şunda bundan şundan dolayı olmuş. Kendini güvende hissetmiş arkadaşlar. Kendini güvende hissettiğinden dolayı da daha hızlı hareket edebilirim, daha enerjik olabilirim, daha davranışsal olabilirim şeklinde düşünüyor kendi içinde. Ve bu yüzden de bu güven hissiyatı onu eylem yapmaya itiyor gibi gözüküyor. Ve bu kişinin hisleri ve sezgileri çok yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok fazla rüya görüyor olabilir, çok fazla böyle hisleriyle, sezgileriyle hareket ediyor olabilir. Ve e, insanlarla duygusal bağ kurmak istiyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla da duygularıyla hareket etmek isteyen, duyguların dürtüsüyle hareket etmek isteyen bir durum açığa çıkmış. E, fakat bir o kadar da duygusal kararsızlıkları maalesef ki devam ediyor diyebilirim. Kişi e, kendini koruma meyli içerisinde. Attığı adımlar evet biraz daha hızlanmış, biraz daha kendini güvende hissediyor. Fakat ne olursa olsun yine de dikkatli olması gerektiğini, kendisini koruması gerektiğini de düşünüyor bir yandan. Yani kişinin bilinçaltında e, her zaman e, bir tedirginlik, bir kendini koruma niyeti var gibi gözüküyor. Her ne kadar kendini güvende hissetse de arkadaşlar. Ve bu insan biraz böyle sosyal çevre etkisi altında kalan biri gibi gözüküyor. E, ya da bulunduğu sosyal çevreyle şu anda uyuşamıyor olabilir. E, ve bu kişi etrafındaki küs olduğu, dargın olduğu insanlarla alakalı artık onları bağışladım, artık onları affediyorum e, şeklinde e, düşünüyor. Böyle bir karar almış ve e, çok fazla fedakarlık ettiğini, bu fedakarlıktan dolayı da hayatının kaos haline geldiğini ve bundan sonrası için iyilik yapacağı, yardımcı olacağı, fedakarlık yapacağı insanları seçerek hareket edeceğini e, ve kendi düzenini, kendi düzenini, kendi oturttuğu o e, hayat biçimini bozmayacağını söylüyor. Çünkü dediğim gibi yaptığı bazı fedakarlıklar bu kişiye birer kaos olarak geri dönmüş. Evet, bu şekilde çıktı. Peki sizinle ilgili duygulara bir bakalım. Sizinle ilgili duygularda neler var? Önce birkaç cümle alalım. <clears throat> Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Ve bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok. Evet. Bu cümleleri söyledi size arkadaşlar. Peki şimdi detayları bir alalım bakalım. Bu kişinin size karşı duygularında neler var? Evet, Aşıklar kartı. Gözünüz aydın. İlk kart olarak Aşıklar kartı. Tabii bu kart aynı zamanda seçimleri de ifade eder. Bir bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar bu kişinin duygularına baktığımızda e, size karşı duygu, duyguları var. E, zaten Aşıklar kartıyla bunu verdi bize. Duygular var, tutkular var. E, burada arada gerçekten duygusal bir bağ olduğunu ve aranızda yaşanan ilişkinin duygusal bir ilişki olduğunu kabulleniyor kişi. Ve hatta şöyle söylüyor, diyor ki benim için değişimin başlangıcı olan biri oldu.
Benim için bir tutku oldu, benim için bir duygu oldu, bir sevda oldu. Ee, bana sezgilerimi dinlememi, dinlemem gerektiğini, kalbimi dinlemem gerektiğini öğretti. Belki de bunları bilmeyen biriydim ama o benim için bir değişimin başlangıcı oldu ve bazı şeyleri tetikledi diyor sizin için arkadaşlar. Ee, ancak bu kişinin hayatında e, annesi, büyük ihtimalle annesi ya da e, farklı bir kadın e, etki etmiş gibi gözüküyor. Bundan dolayı da e, aranızdaki duygunun bir kopuş noktasına geldiğinden bizlere bahsediyor. Yani diyor ki burada diyor sana anlatmadığım arka planda bana etki eden bir insan var. Bu dediğim gibi kuvvetle muhtemel annesi, e, belki kişi annesinden çekiniyor, annesinin vereceği tepkiden çekiniyor. Ya da gerçekten bu insanı zehirleyen, somut olarak bunu yapan birinden bahsediyor. Bu bir anne de olabilir. Ve e, aslında böyle bir durum var diyor arka planda. Fakat bunu size bir türlü açamıyor arkadaşlar. Bu kişiye dair korkularını, bu kişinin e, bir şeylere engel olacağından dolayı korkusunu ya da araya girişini size söylemiyor ve arka planda bunu bastırıyor olabilir. Yani burada art niyetli birinden bahsediyor bu kişi, kötü kalpli bir insandan bahsediyor, kötü bir kadından bahsediyor ve diyor ki mutluluğumuzun önündeki engel o. Ve şu anda ben bunu ondan aslında gizliyorum. Böyle bir durumu var. Ve bu kişi arkadaşlar aslında sizinle, bakın burada bir ev kartını verdi. Sizinle mutlu bir yuva kurmak istiyor. Ve burada bir geri dönüş niyeti de vardır. At kartında kişiyle ayrıysanız eğer bir geri dönüş vardır, bir iyileşme vardır. Hatta bazı arkadaşlarımız e, evlilik boyutuna da gelebilirler. Yani burada aslında size sevinç yaşatmak istiyor. Ve sizi gerçekten ona destek olan iyi niyetli bir kadın olarak görüyor. Ve evlenmeyi, yuva kurmayı, e, ciddiyeti düşünebileceği biri olarak görüyor. E, ama dediğim gibi bu insanın hayatında bir kadın faktörü var. E, kuvvetle muhtemel burada anneyi verdi. Fakat arayı bozan, kötü niyetli bir başka insan da olabilir arkadaşlar. Ve bu biraz bu insanın kafasını karıştırmış ya da karıştırıyor gibi gözüküyor. E, ve bu kişi kadersel anlamda aslında bir arada olmanız gerektiğinin farkında. Yani aradaki birliğin kadersel bir bağ olduğunun farkında ve bir şeyleri yarım bıraktığının son derece farkında. Ve bu yarım bırakan durumlar da arkadaşlar aslında kişinin bağımlılıkları. Dediğim gibi bu bahsettiğimiz insana karşı bağımlılığı olabilir, anneye karşı bir bağımlılığı olabilir ya da farklı türden unutamadığı, onda iz bırakan bir takım bağımlılıklar ve olaylar olabilir. Hala daha etkisinde kaldığı. Bunları bitirme niyetinde arkadaşlar. Bunları kesinlikle sonlandırmak istiyor. Çünkü bu bağımlılıklar ya da benim takılı kaldığım bu mevzular bizim aramızdaki o kadersel süreci etkiliyor.
Ve bizi yarım bırakıyor. Dolayısıyla ben seninle tamamlanmak istediğim için bir şekilde beni engelleyen bu durumları ortadan kaldırmalıyım diyor. Ve burada aslında her iki kartta da çok yoğun bir şekilde kendisini size açmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Bu insanın size söylemediği bir takım gizler, bir takım sırlar, bir takım ailevi meseleler, işle ilgili durumlar var. Bunları açması gerektiğinin farkında. Bugüne kadar hep bir bekleyiş içinde oldum. Her şeyi senden bekledim. Hem istikrarlı bir ilişki bekledim hem de aslında bu ilişki için çok fazla şey yapmadan bekledim. Bir şeylerin konforuyla, bir şeylerin rahatlığıyla, bana vermiş olduğun o duygunun güveniyle arkama yaslandım, bekledim ama biliyorum ki şu anda benim bu tutumumu değiştirmem gerekiyor diyor. Dolayısıyla bu kişi aranızdaki süreçte aynı hatalara düşmemek için tutumunu gerek değiştirmesinin gerektiğinin farkında. Yani bu da nedir? Arkasına yaslanıp oturmak yerine biraz daha aktif olmak, biraz daha e, size sizin yaptığınız şekillerde karşılık vermek ve Tılsım Şövalyesi ile birlikte güzel, somut, elle tutulur, e, görünür bir adım atmak. Sözlerle oyalamak yerine davranışa dökerek bir şeyleri size karşı ne kadar koruyucu ve aslında sizde ne kadar karar kılan, sizin için hırslanmış biri olduğunu ve bu ilişkiyi istediğini size göstermek arkadaşlar. Böyle bir adım atma niyetinde, bu adımın içinde bir tilkilik olabilir. E, bu tilkiliğin altında da bu insanın bazı konularda henüz netleşmemesi, yolunu seçememesi ya da sizinle birlikte devam ettirmesi gereken önemli hayat süreçleri olabilir. Bunu verdi. E, bu yüzden biraz böyle tilkilik içeren bir e, adım olabilir. Yani biraz böyle gizemli, biraz böyle arkadan iş çeviren, çok fazla kendini ortaya koymadığı ya da işte sizden herhangi bir beklentiyle, bir çıkarla bir adım attığı bir durum olabilir. Ee, ama şöyle bir durum var. Bu kişi sizi sahiplenmek istiyor arkadaşlar. Kesinlikle ee, seni sahiplenmek istiyorum. Arada tutku ve güçlü bir ilişki var. Bunu devam ettirmek istiyorum. Ve aradaki ilişkimiz tekrar gündem olsun. Tekrar biz bir arada olalım istiyorum diyor arkadaşlar. Fakat tabii Sunit karakterini verdi. E, bencil bir insandır ve burada tilkilik kartını da verdi zaten. Bu insan kendi menfaatleri için, kendi çıkarları için size tilkilikle adım atacak gibi gözüküyor. Ee, böyle bir durumu var. Evet, biraz daha eylemsel çıktı. Yani bir şeyleri sürekli sizden beklemek yerine kendi de bir takım adımlarla gelmek istiyor ama bu adımlar biraz da kendini gözeten, kendi istek ve ihtiyaçlarını gözeten adımlar olacak gibi arkadaşlar. Peki o halde kısa vadede bu insanla ne yaşarsınız? Ona bir bakalım. Neler yaşarsınız?
<clears throat> Evet, yeni bir başlangıç olabilir ama bakın burada yine aynı şeyi verdi. Bu kişi biraz böyle atacağı adımlarda e, hesaplı kitaplı davranabilir, stratejik yaklaşabilir. E, ve dolayısıyla hani e, yine aldatmaya yönelik, tilkiliğe, kurnazlığa yönelik bir takım adımlar olabilir arkadaşlar. Bunu belirteyim. Kesinlikle yeni bir başlangıç var. E, değnek e, sekizlisiyle birlikte bir iletişim söz konusu. Ama dediğim gibi bu iletişim konularında da biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kişi e, bir kurnazlıkla e, ve bir e, ne diyelim aldatmacayla size adım atabilir arkadaşlar. Yani bir şeylerin sonuçlandırmak için, e, bir şeylerin karşılığını almak için, sizden bir şey elde etmek için, e, bir kısmı başladığı işi bitirmek için, yani bir takım sebeplerden dolayı böyle bir durum açığa çıkabilir. Ee, ve bu kişi arkadaşlar bir takım korku ve şüphelerden dolayı bunu yapacak gibi gözüküyor. Çünkü bu kişi hem kendine çok fazla güvenmeyen hem de karşısındaki insana çok fazla güvenmeyen biri olabilir. Ve bundan dolayı da e, bu zihinsel gelgitler bu insanın size karşı e, net ve dürüst adımlar yerine daha gizemli, daha böyle aldatmaya e, meyilli, e, yalan söylemeye meyilli e, stratejik adımlar atmasına sebep olabilir. Çünkü çok yoğun korku ve şüpheleri olan biri. Bu size karşı e, olmak zorunda değil. Normalde bu insanın fıtratı böyle gibi gözüküyor. Yani her insana korku ve şüpheyle yaklaşan, kendini tam teslim etmeyen biri belli ki. E, ve bu kişiyle e, bir düzen ve tertip e, kurma konusunda zorlanıyorsanız bu konuları aşacağınızı söyleyebilirim. Evet, ilk etapta yine bir zorlanma olacak. İlk etapta kişi e, bir var bir yok şeklinde kendini inzivaya çekebilir. E, beklediğiniz yerlerde beklediğiniz çözümleri üretmeyebilir ama sonrasında bu kişinin biraz böyle kabuğundan çıkarak dışa dönük, sizinle daha e, korkusuz bir şekilde konuşarak, daha neşeyle, daha enerjiyle adımlar atacağını ve bu şekilde de belli bir düzen ve tertip kurmaya gidebileceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu kişi biraz kabuğunu zor açan biri. Ee, tekrar hani böyle bir içe dönüş e, durumları olacak ama sonrasında dediğim gibi kendini açacak ve bu şekilde de nasıl bir düzen kuralım, nasıl bir ilişki olsun ya da ilişkiden beklentiler neler şeklinde bir takım konuşmalar gündeme gelecek gibi gözüküyor. Ee, bunun dışında e, bu kişi size e, ailevi konularla ilgili haksızlık yaptıysa arkadaşlar burada bir hakkaniyet ve adalet geliyor. Özellikle burada babayı verdi.
Babadan kaynaklanan sorunlar varsa bu konuda bir özür ve telafi var. Ya da bu kişi size belki de e, medeni durumu farklı sizden, bunu söylemediyse ki burada bir baba olma ihtimali yüksek bu insanın, e, böyle bir durumu varsa mesela bununla ilgili sizin bu insana karşı bir öfkeniz varsa bu konuda da size kendini açıklamak, bu konuda size e, bir şekilde kendini affettirme durumu içine girecek diyebilirim. E, çok hızlı ve ani değişimler yaşayabilirsiniz ilişkinizle alakalı. E, hiç olmadık anda e, çok ani buluşmalar, yüz yüze gelmeler e, meydana gelebilir. Kimisi için hiç beklenmedik anda kendinizi bir anda ileriye dönük planlar yaparken bulabilirsiniz. Zaten kupa ikilisiyle birlikte e, ruh eşi olma ihtimaliniz yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ben bu duyguyu sadece ondan alabilirim ve beni ancak o tatmin edebilir şeklinde bir e, düşünceyle e, dengeye gelmeye başlayabilirsiniz. E, fakat kişi tedirgin bir insan arkadaşlar. Bakın aynı şeyi burada da verdi. Bu insanın korkuları, şüpheleri çok fazla. Hayata dair, insanlara karşı, belki ailesine karşı. Dolayısıyla bu konuda çok fazla çalışmanız gerekecek. Yani en fazla sınavınızı aslında bu kişinin tedirginlikleriyle, korkularıyla, savunma planlarıyla ilgili vereceksiniz gibi gözüküyor. Çünkü bu kişi her ne kadar ruh eşi olduğunuzu bilse de, her ne kadar yüz yüze bir buluşma gerçekleşse de yine de size karşı önlem alma, yine de stratejiyle ilerleme, yine de sürekli kendini savunan, savunma planları yapan, sürekli ona güçlü görünmeliyim, zayıf, hiçbir şeyimi belli etmemeliyim şeklinde hareket edebilir. Bu da sizin e, bu ilişkide çok fazla çalışmanıza, e, ilişkiniz üzerinde çok fazla kafa yormanıza sebep olabilir arkadaşlar. Yani biraz zor bir kişilik, biraz çalışma gerektiren, biraz efor gerektiren biri. Belki başka bir insan olsa aradaki bu bağa hemen teslim olacak ve keyfini çıkarmaya başlayacak ama bu insan tam tersi, e, bu bağın farkında bile olsa e, tedirginlik ve korkuyla ilişkiyi sabote ediyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla çok fazla efor sarf edilmesi gereken bir ilişki. Çünkü zor bir kişilik ki zaten Aziz de ver, verdi burada. Oldukça geleneksel, oldukça e, kemikleşmiş e, e, bir yapısı olan, kendini herkese açmayan, muhafazakar, geleneksel, bir o kadar aileye bağlı e, birinden bahsediyoruz. E, tabii iyi özellikleri bilgi oluşu, yaşından e, bağımsız bir şekilde olgun bir kişiliğe sahip oluşu, maneviyatının güçlü oluşu, mistik bir yönü oluşu, e, tabii ki geleneklere uyan biri oluşu. E, ama bunun dışında dediğim gibi zorlayıcı bir karakter gibi gözüküyor arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun diyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şimdi Rumi ne söyler bu açılım için? Evet, diyor ki Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Evet. Yani ne istiyorsak Allah'tan isteyelim arkadaşlar. Ee, hiç ummadığınız anda çok ani gelişmeler meydana gelebilir. Önemli olan Allah size refah versin. Her anlamda madden manen refah versin. Zaten bir şekilde geri kalan eksikler tamamlanır, hallolur diyor. Umudunuzu kesmeyin diyor arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.